Oyuncak tüyü.
Eline ne oldu Naz? Elinin üzerindeki ne senin?
Bak.
Ne oldu oraya?
Biraz acıdı.
Arkanda bir şey gözüküyor. Ne o?
Ne? Bir şey böyle bir şey bu.
Aa,
Bir hayvan.
Scruff A Luvs. Bu ne? Bu evcil hayvan mı?
Hı hı.
Bunu suya sokacağız herhalde. Öyle bir şey. Sulu bir şey bu.
Evet.
Bak suya sokun diyor burada. Sonra içine hangi hayvan çıkacak görecekmişiz. Tarayacakmışız tüylerini.
Tahmin edeyim mi?
Tüylerini tarayacakmışız.
<laughs>
Aç bakalım. Bir açalım bakalım nasıl bir şey çıkacak.
Burada bir tane şey var, çiçek gibi. Sert, biraz da yumuşak, pamuk şeker gibi eriyor mu yoksa?
Bak burada bir şey var.
Bu tasma.
Tasma mı?
Böyle mesela köpekleri tatarlar ya kedilere. Çünkü sahibisi var diye.
Evet, sahibi var demek. Bu da tara.
Tabii.
Islandıktan sonra bununla tüylerini kaldıracakmışız.
Hı hı. Top tabii.
Bunu suya sokunca ne olacak görelim. Hazır mıyız Naz?
Evet, hazırız. Bakayım önce. Oo.
Eldivenlerini giymişsin, önlüğünü giymişsin.
Bu tarz şimdi.
Suyumuzun sıcaklığı kaç derece? 30 olmalıymış. Arkadaşlar görsün bak. 30 oldu. Evet, hayvanımızı şimdi onun içine sokacağız. Dalinle yıkayacağız.
Bak burun açıldı.
Burnu çıktı bile ortaya.
Bu şeyleri mi?
Patileri bak, patileri. Bak şirin şirin patileri var.
Patilermiş de.
Ana.
Ben yanlış söyledim. Bunu sandım ben.
Gözleri de çıkıyor. Naz yıka.
Kulakları bile çıktı.
Bu hangi hayvan sence Naz? Bize sürpriz ne çıktı?
Kedi.
Şimdi Dalinle yıkayalım mı Naz?
Dalin mi? Evet. Ay dövüşün yerim ben seni.
Hadi Dalin sıkalım.
Dalin dalin. Dalin dalin. Aa, mavi gözlere bayıldım bayıldım. Arkadaşlar şimdi ılı suyla durumaya geldi.
Dalinle yıkadın.
Bakın nasıl taktı beni.
Şampuanla akıtacağız.
Gözüm açtı.
Hadi bakalım akıt şampuanı.
Bakın arkadaşlar, şimdi demek için böyle sürtüyoruz. Wow, bu mükemmel, çok güzel oldu. Aa, bak nasıl çıkıyor arkadaşlar. Wow. Aklıma bir şey geldi. Bir fikrim var. Önce kurutalım, sonra tarayalım. Bence iyi fikir değil mi?
Evet. Kuruturken tarayalım.
Tamam.
Evet, saç kurutma makinemiz de hazır Naz.
Ay çok minnoş ya. Ben buna dizi deme batarım maşallah.
Hadi kurutalım.
Bir gün sonra.
Bugün köpeğimiz kurudu ve
Bir anda kurumadı. Ertesi günü bekledik değil mi?
evet çok çok özledim, yapmadım diye üzüldüm.
Çok tüylü pofuduk bir şey çıktı.
Ama çok abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Like unutmayın.